Çocuklar ne yapıyorsunuz böyle siz? Niloya ne yapıyorsun? Bir sürü çikolata yemişsin. Bak elin yüzün batmış hep. Kerem de gizli gizli çikolata yerken yakalandı. Dur hemen o yemeden alayım çikolatasını. O ulaşamazsın. Eyvah Niloya sen çok kirlenmişsin. Seni banyo yaptırmamız lazım. Hayır anne ben banyo yapmak istemiyorum. Ama Niloya böyle olmaz. Bak elin yüzün hep çikolata olmuş. Çok kirlenmiş üzerinde. Kerem hadi gel Nilo'yu banyo yaptıralım oğlum. Hayır ben banyo yapmak istemiyorum işte. Bugün banyo yapmayacağım. Bugün benim banyo günüm değil. Değil mi oğlum? Kerem hadi tut Nilo'yu banyo yaptıralım. Onun küvetini hazırlayalım. Getirelim Nilo'yu banyo yaptıralım. Hadi bakalım. Kerem sen de Niloya'nın parmaklarındaki çikolataları yeme oğlum. Bırak bakalım Niloya'yı. Hadi hep birlikte gidelim, hazırlayalım küvetini. Hayır yapmayacağım işte. Hayır Niloya bugün banyo yapacaksın. Sen burada otur bizi bekle, hemen geliyoruz. Niloya'nın küvetini aldık. İçerisinde gemiler de var. Bunları Nilo'yu banyo yaptırırken yüzdürürüz. Hadi bakalım. Annem burada otur bekle banyo yaptıracağım seni dedi. Ama ben banyo yapmak istemiyorum arkadaşlar. Gideyim onlar gelmeden saklanayım bakalım nereye saklanabilirim sizce ya? Şu koltuğun arkasına mı saklansam? Ay geçen gün oraya saklanmıştım. Beni bulmuşlardı. Buradan hemen beni bulabilirler. Nereye saklanayım? Şurada da kaktüsler varmış. Acaba kaktüslerin arkasına saklansam? Aa bunlar küçük ama ben görünürüm burada. Burası da olmaz. Üf, burada da Kerem'in müzik aleti var. Şimdi bunu çalmak için gelir ve beni fark eder. Ay nereye saklanacağım ya? Bir türlü bir yer bulamadım. Şurada balonlar var. Acaba balonların arkasına mı saklansam arkadaşlar? Bulabilirler mi? Bakayım. Burada da bulurlar. Şurada ağaç var. Oraya da saklanamam ki. Üf, birazcık daha gezeyim bakayım nereye bulabilirim. Aa, aklıma bir fikir geldi çocuklar. Bu aynanın arkasına saklanırsam beni kimse bulamaz. Banyoda yapmamış olurum. Oh, sonra da çıkarım. Çok güzel çikolatalarımı yerim. Abur cuburlarımı bitiririm. Ay durun şuraya saklanayım hemen. Şuraya saklanayım da beni kimse bulamasın. Sessizce beklerim burada gitmelerini. Niloya, Kerem'le birlikte banyo malzemelerini getirdik. Hadi gel bakalım. Kerem, Niloya nerede? Eyvah, Niloya saklanmış, görüyor musun yaramazı? Şaşkın seni, nereye saklandın böyle? Banyo yaptıracağız işte seni. Bugün tertemiz olacaksın. Sonra seni parka da götürürüz bak. Eğer çıkarsan seni parka götürürüz. Acaba nereye saklanmış olabilir? Kerem oraya mı saklandı acaba? Bir bak bakalım nereye saklandı oğlum?
Ay şuralarda da yok ki çocuklar. Nerede acaba? Bakayım şuraya. Genelde balonların arkasına da saklanıyordu ama burada da yok çocuklar. Niloya nerede? Kerem sen bulabildin mi oğlum? Sen de burada bekliyorsun. Acaba bir şey mi gördün? Aa gördüm. Sen de ona bakıyorsun değil mi Kerem? Niloya'nın pembe ayakkabıları görünüyor çocuklar. Yakaladık seni Niloya, kaçamazsın işte. Hadi gel. Çık bakalım oradan. Ya hayır, beni yakaladılar ya. Evet Niloya, artık yakalandın. Gel bakalım buraya. Kaçacağım işte, kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Kaçacağım işte, yakalayamayacaksınız beni. Kaçacağım, kaçacağım, kaçacağım. Hayır, yakalayamazsınız beni. Kerem de beni yakalayamasın. Kaçayım hemen. Kerem koş oğlum, Niloya'yı yakala. Kaçacağım işte, Kerem de beni yakalayamayacak. Oh olsun, kaçtım, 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 kaçtım. Üf. Kerem Niloya'yı yakalamışsın. Aferin sana. Niloya bak, yakalanmışsın Kerem. Hadi gelin banyo yaptıracağız seni. Hadi gel Kerem, Niloya'yı banyo yaptıralım oğlum. Haydi yürüyün bakalım. Banyo yapmaya gidiyoruz. İşte Kerem seni götürüyor işte Niloya. Bak arabasına da koydu seni. Birlikte banyo yapacaksınız. Hadi bakalım. Bak Niloya, sen pembe küveti seviyorsun diye sana pembe küvet de getirdik bugün banyo yapman için. Hadi gel onu birlikte sıcak suyla dolduralım. Ilık bir duş al. Hadi aç oğlum suyu. Niloya banyo yapsın. İşte oldu. Şimdi Niloya'nın küvetini ılık bir suyla dolduralım. Ve içerisine en sevdiği şampuanı dökelim ve köpürtelim. Hadi bakalım, sıkıyorum Niloya. Köpük köpük olacak her taraf. Bak böyle de yapalım. Mis gibi olsun, köpük köpük olsun. Çok güzel oldu Niloya'nın küveti. Ay çok heyecanlandım ya. İşte ay çok güzel oldu balonlar çocuklar. İyi ki banyo yapacağım bugün. Evet ya, biz sana söyledik, boşuna kaçıyordun Niloya. Kaçmasaydın daha güzel, daha çok keyif alabilirdin. Oh be, tamam o zaman anneciğim, iyi ki kaçmışım da sonra beni yakalamışsınız. Çok güzel banyo yapacağım, köpük köpük. Bak Kerem de seni izliyor Niloya. Evet, birlikte Kerem'le seni banyo yaptıracağız. Gel bakalım buraya. Üzerini de çıkaralım. Ilık bir duş al. Gel. Şimdi Niloya'nın üzerine çıkardık ve küvetine sokuyoruz. Hadi gel bakalım Niloya, otur buraya. Çok güzel duş yapalım, hadi bakalım. Kerem seni iyice bir keselesin. Hadi gel oğlum, kesele Niloya'yı. Ay çok keyifliymiş ya burası. Ya biz sana söyledik, hadi gel birazcık daha suyu açalım. Ilık bir duş al, kafandan aşağı sular dökülsün.
Ay çok mutluyum. İyi ki yapmışım. Baloncuklar da çok güzel oldu anneciğim ya. Niloya bak, küvetin içerisi çok güzel köpüklerle doldu. Hadi gel seni yıkayalım. Bak yüzün falan çok kirlenmiş Niloya. Bir de nasıl kaçıyorsun böyle? Of anneciğim dikkat et, gözüme sabun kaçmasın. Tamam merak etme, şimdi saçlarını da güzelce bir yıkayalım. Dur birazcık da seni Kerem keselesin. Hadi gel Keremcim, biraz kesele Niloya'yı. Oh mis gibi olacaksın. Hadi saçlarını köpürt oğlum Niloya'nın. Hadi Niloya'nın saçlarını köpürt Kerem. Hadi Kerem köpürt bakalım Niloya'nın saçlarını. Tertemiz olsun Niloya. Niloya bir de bizim Kerem'le sana bir sürprizimiz var. Aa öyle mi? Nedir anneciğim sürpriziniz? Senin küvetinin içerisine banyo oyuncakları atacağız. Renkli renkli balıklar ve bunlar senin daha çok köpürmeni sağlayacak. Ay çok güzeller. Hadi atın o zaman, bekliyorum. Hadi Kerem köpürt bakalım Niloya'nın saçlarını. Tertemiz olsun Niloya. Niloya bir de bizim Kerem'le sana bir sürprizimiz var. Aa öyle mi? Nedir anneciğim sürpriziniz? Senin küvetinin içerisine banyo oyuncakları atacağız. Renkli renkli balıklar ve bunlar senin daha çok köpürmeni sağlayacak. Ay çok güzeller. Hadi atın o zaman, bekliyorum. Hadi bakalım atıyorum çocuklar. İlk önce mavi bir balık, pembe bir balık, turuncu bir balık, sarı bir balık atıyorum ve bu arada Kerem Niloya'yı keseliyor. <laughs> Tertemiz yaptı. Ya Kerem bırak artık beni, yeter keselendim. Bir de mavi bir balık atalım. Oo çok güzel oldu küvetin içerisi Niloya. İşte oldu. Niloya tertemiz oldu. Tut bakalım Kerem Niloya'yı. Mis gibi yaptık Niloya'yı. Ay çok güzeldi çocuklar. Bir daha duş yapmak istiyorum. O balıklar neydi öyle? Harikaydı. Çok güzeldi. Çok eğlenceliydi. Ve baloncuklar içerisinde yüzmek çok güzeldi Kerem. Sonra bir daha yapalım anneciğim, tamam mı? Tamam Niloya, merak etme.